Arkadaşlar termalleri ve mutfağıyla ünlü Afyon'dayım. Burada ücretsiz bir karavan park alanı var. Buranın konumunu paylaşacağım. İçinde neler var ondan bahsedeceğim. Bakın burada telefon numarası da var. Gelmeden önce arayabilirsiniz. Yeterli yer var. Şimdi sizin için bu karavan park alanını tanıtacağım. Ben buraya bir yarışma için geldim. Karavan park alanını çok beğendim. Burayı paylaşmak istedim sizinle. Karavan park alanının hemen yanında gördüğünüz gibi su kayağı pisti var. Saati 70 TL'ye burada su kayağı yapabilirsiniz. Kısa bir eğitim de veriyorlar. Çok güzel imkanları var. Karavan parkı şurası. Su kayağı yapılan yer burası. Havuz burası. MotoGP pisti arka tarafta. Futbol sahası burada. Burada şu an gençlik organizasyonları var burada. Ve Teknofest yarışması var. Devamını da göstereyim hemen. Şimdi konumu takip ettiğiniz zaman buraya kadar geliyorsunuz. Fakat burada böyle bir telle çevrilmiş kısım var. Zaten okla gösterecek buradan sizi. Gördüğünüz gibi karavanlar orada. Size bahsettiğim su kayağı yapılan yer burası. Böyle festivaller, etkinlikler de arka taraftaki geniş alanda yapılıyor. Şu an karavan parkın diğer girişine geldim. Dediğim gibi güvenlik önlemlerinden dolayı o giriş kapalıydı. Böyle uzun bir tur attırılıyordu. Siz gelmeden önce telefon edip sorarsanız daha sağlıklı olur. Arkadaşlar burada bayağı bir yer var karavan koyabileceğiniz. Böyle parkeler kırmızı ve beyaz diye renkli kodlanmış. Eylül ayında buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü MotoGP festivali var. Off Afyon diye geçiyor. Pek çok konser, pek çok etkinlik var. Eğer böyle MotoGP'ye ilgiliyseniz keyif alırsınız. Şimdi karavan kısmı ile ilgili bilgi vereyim. Buranın ilk başta eksiğini söyleyeyim size. Arkadaşlar maalesef çok fazla ağaç yok. Ağaçlar küçük büyüyor. Ama suyunuz var ücretsiz, elektriğiniz var. Bakın gördüğünüz gibi. Ayrıca karşı taraflarda da pinler var. Yaklaşık burası 40-50 araç alıyor araç arkadaşlar, çok rahat. Elektrik, su şimdilik ücretsiz. 2022 Ağustos ayındayız. Ücretsiz. Bakın su kayağı yapılan yer hemen görüyorsunuz. Şu an konserler filan etkinlikler var. Ama her zaman böyle midir bilemem. O biraz döneme bağlı. Burada bir Umarsan Rena 360 var. Bu arkadaşlarla tanışmıştım geçen. Çekme karavanın avantajı işte. Buyur bırakıyor. Arabayla gidiyor, geziyor şehri. Ben de motokaravancıyım. Evimiz sırtımızda. Gördüğünüz gibi şöyle elektrik panoları var. İçini açtığınız zaman faydalanabiliyorsunuz.
Telefon burada çekiyor, internet iyi çekiyor. Öyle bir sıkıntınız yok. Güvenli bir yer. Çok toplu taşıma, şöyle toplu taşıma var. Biraz ileriden ana yola çıktığınız zaman minibüse binebilirsiniz. Yarışma sebebiyle buraya kadar Özdilek minibüsleri geliyor. 17 numara. Aklınızda olsun. 5 TL ücreti var. Şehir merkezine kadar gidebiliyorsunuz. Her karavancının böyle bir masası var. Gölgelikli. Burada oturabilirsiniz. Faydalı, güzel, keyifli. Burada da karavancı arkadaşlarımız var. Merhaba, kolay gelsin. Ben uğramıştım yanınıza, hatırladınız mı? Şimdi karavan parkını tanıtıyorum. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Işıklandırmanın yetersiz olduğunu söyledi karavancı arkadaşlar. Sivrisinekten şikayet ettiler. Onun haricinde bir şikayetler olmadı. Karavan park bu şekilde görüyorsunuz. Kayıyorlar. Şöyle gayet geniş bir alanı var. Merhabalar, kolay gelsin.
Facebook için mi?
YouTube kanalım var.
Ha, hangisi?
ED Lab YouTube. Ha, denk gel.
Ben de burayı sosyal medyadan gördüm, böyle geldim ta İzmir'den.
Ha, siz araçüstü çadır var.
Şimdi şehri dolaşacağız.
Sinek varmış arkadaşların şikayeti. Işıklandırma biraz yetersizmiş. Bir de gölgelik olmamasından şikayet etti insanlar.
Öncelik
Ama şimdi şu masalar açılmış ama bu festival için açıldı.
yok, şu oradaki masalar, oradakiler belki festival içindir de.
Hı hı.
Şunlar hep kalıcı.
Biraz daha ağaçlar büyüyünce o sorunlar da gider. Bu arada imkanlar da var değil mi? Banyo, şey.
Banyo ilerideymiş, tuvaletler burada, mutfak burada.
Hı hı.
Mutfağın içerisinde ocak da var, buzdolabı da var.
Hı hı.
Orada çamaşırhanesi var. Yanınıza
Makinalardan biri bozulmuş dediler.
makine, çamaşır makinesi.
Hı hı.
Bir tane çamaşır makinesi var biliyorum.
Tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere. Şöyle geniş çimler var. Orayı da göstereyim. Burada arkadaşlar mutfak alanı. Gördüğünüz gibi. İşte bizim insanımız maalesef biraz bırakıyor böyle. Ocak var arkadaşlar. Buzdolabı var. Bir daha geniş açı alayım. Hı. Hemen yan tarafı da göstereyim size. Arkadaşlar burada çamaşır ve ütü alanı. Biraz ilerisinde de tuvalet boşaltma yeri. Dump point, kaset boşaltma yeri diye belirtilmişler. Burası gördüğünüz gibi çamaşır ve ütü. Buranın içine girmeyeceğim. Makinelerden birinin bozulduğunu söylemişti Cengiz abi. Hemen değiştirmişler. Diğer çamaşır duruyor. Şurada da prizler var ve dolaplar var. Ütü yapmanız mümkün. Orası da kaset boşaltma yeri. Orayı çekmeme gerek yok arkadaşlar. Sadece orada böyle bir imkan olduğunu görün. Yeter. Şöyle bir çimenlik alan var. Şimdi Cengiz abim Korsan Karavan'a da bir selam vereceğim. Alandan ayrılacağım. Çünkü yarışma için geldim. Zamanım kısıtlı.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.